Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün PUBG'de inşallah bugün bu maçta az ustası oluyoruz. İnşallah. Allah'ım inşallah olurum. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi as ustası olma maçımıza geçiyoruz. İnşallah oluruz diyerek. Arkadaşlar inşallah yani adam olmayan bir yere atlar da. Her yerde adam oluyor aslında ama işte azıcık çok adam olmasın. Hemen hemen. Arkadaşlar öldüm ben. Arkadaşlar buraya atlamasam ölmem. Gerçek. Arkadaşlar otomatik toplamayı kapatmıştım. Hemen arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi alabilirim. Arkadaşlar burada ananı. Arkadaşlar biri geliyor. Yok, baygın var. Bekle. Arkadaşlar bunu tabii ki de değiştireceğim. Artık ile. Şuradan pompalı mermisini de atalım. Arkadaşlar. AK'yi alacağım. Arkadaşlar bak şu altta adam var. Bak buraları komple temizlesek büyük olacak dedim de. Benim arkadaşlarımın hiçbiri şu an burada değil. Takım arkadaşlarım hiçbiri burada değil. Ama buraya gelenleri indiririm diyecektim de. Arkadaşlar öyle dedim, bir anda adam geldi, indirdik lan. İyi. AK varken bizi durduramazlar kardeş. Allah Allah. Arkadaşlar bu şeyi de öldürmüştü. Bizim takım arkadaşlarımız hepsini öldürmüştü. O yüzden ben daha mermi değiştiriyordum bir de. Neyse arkadaşlar. Olsun. Bir şey olmaz. Yeter ki artı 18 alayım. Çünkü artı 18 alırsam as ustası oluyorum. Şu pompalıyı alayım arkadaşlar. Yani yakına falan girersek. Tok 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 tok. Hadi bay bay pompalı.
Evet arkadaşlar, kaç gündür video paylaşamıyordum. Özür dilerim arkadaşlar. Olsun ya, bir şey olmaz. Tekrar videolara devam kardeş. Şu kilisenin oradan sıkıyorlar. Kaç? 7 liram var. Şu iki seviye kask alayım. Arkadaşlar kaskımın deseni var ama unutmuşum takmayı. Bir tane kask takıyordum. Süreliydi o da. Onun süresi de bitti ondan sonra. O kask da çıktı da burada biri olabilir. Bismillah. Aha. Kilise bir yerden sıkıyorlar. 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 Arkadaşlar aldım onu. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ha, tamam arkadaşlar. O burada loot vardı. Dur bekleyin arkadaşlar. Oğlum. Kastı da azıcık azıcık azıcık. Şunu kilini bir çekelim. Bundan şunları aşıralım. Alalım. Lütfen. Arkadaşlar burada adam var. Hayır, pompalı mı?
Evet arkadaşlar, 1 vs 2'mizi de buradan çıkartıyoruz. Arkadaşlar o pompalı kullandı. Hain. Hain pompalı kullandı. Bunlara pompalı varmış ama kullanmamış. Bu helal. Helal sana be. Kullanmayın oğlum pompalı. Ne yapacaksınız oğlum? Ekran sallandı daha demin de. Bilmiyorum, herhalde oyundan kaynaklandı. A, 4x mi? 4x mi? Alırız. Severiz gönlümde umut olmasın. Hayat neye yarar? Aşk neye yarar? Arkadaşlar hemen bir tane kit basıyoruz. Lok lok lok. Arkadaşlar şarjım 15. 3 seviye çanta bulduk. İyi. Şimdi arkadaşlar ben kesinlikle bugün artı 18 olunca %100 şey olacak. Yani %100 bugün artı 18 alıyoruz. Ya game lan lan. Arkadaşlar biri indi oradan. Ya bir de arkadaşlar bakın yeni UMP aldım. UMP derken şimdi bir öleceğiz. Severiz gönlümde umut olmasın. Hayat neye yarar? Aşk neye yarar? Tut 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 tut. Oh. Lan lan lan. MK'sı var, bekleyin bekleyin. MK var. MK'sa dikkat. Severiz gönlümde umut olması. Hayat neye yarar? Aşk neye yarar? Koş koş koş. Kanka ben alayım onun lootunu. Benim lootum bok gibi ya. Bekleyin ya. Almayın ya. MK'yı alayım. MK'yı ben alırım.
Seviyorum. Unutamazsın. Allah neye yarar? Aşk neye yarar? Arkadaşlar bu maç bir güzel bir şey bekliyoruz. Hemen şunları alalım. Diyecektim ben. Aa arkadaşlar biri var. Ben arkadaşlar benim takım arkadaşlar bekleyin, ben grafikleri bir düşüreyim. Dengeli. Aşırı yüksek ya. Tamam. Ay arkadaşlar bir değişik oldu, ben hemen ayarlıyorum dengeliye. Aşırı yüksekten. Tamam bak bu iyi arkadaşlar. Bir değişik oldu da ne etraf boş ver. Arkadaşlar kaldığı yere bakar mısınız? Gelin gelin. Ne? Kim geldi bana ya? Neyse. Ben de çağırırlar. Vurmaya git. 2 numara. 2 numara. Ölürsem vallahi billahi ağlarım. Ölürsen ağlarım. Beni kurtar. Lütfen. Pochinki'nin ortalarına gitme. Lütfen Pochinki'nin ortalarına gitme. Ölürsün Pochinki'nin ortalarına girersen. Orada adam var. Orada adam var. Öldü bu. Öldü bu. Öldü bu. Bu mal. Bu mal. Öldün. Öleceksin, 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 öleceksin. Öleceksin, öleceksin, öleceksin. %100 öldü oğlum. Ne yapabilir artık bu canım? Yani hadi fullese zorla zorla. Bak MG'si var adamın. Adam.
Aha, adamı baydılar. Adamı baydılar oğlum, şunu çek, kilini çek. Kilini çek. Dedim sana. Kaç oğlum, kaç. Kaç kaç oğlum. Eksi 22 mi? Puan koruması şey yaptı arkadaşlar. Arkadaşlar şarjım az. Bugünlük de bu kadar olsun. Haydi bay bay arkadaşlar.